Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz, bugün sizlerle arkadaşlar Granny oynayacağız arkadaşlar. Evet. <laughs> Arkadaşlar, Granny oynayacağız. Siz de
Yeter ulan ibine.
biliyorsunuz zaten, Granny bilmeye yoktur bir Hakuri'den. Lan ben bunu <laughs> alayım ha. Arkadaşlar, şimdi ben bu Granny'yi fazla iyi oynayamadığım için normalde bitirmeye çalışacağım.
Bana ne amına koyayım?
Ekstremde de gelebilir Granny şey olduğumuzda. Arkadaşlar, şimdi biz oynayacağız. Ben normalde oynayacağım, yani normal. Bence kolaydır diye düşünüyorum ama ben de sinir olacağımı düşünüyorum. Emre Hakuri çok fena sinir oluyor. İnşallah sıkıntı olmaz. Hadi başlayalım o zaman. Size de bir like atın da. Başlamadan önce bir like atın. Bak, like bakıyorum. Bekliyorum, like geliyor bu. Like attınız, helal olsun size beyler, helal olsun, kralsınız. Siz kesin atmışsınızdır. O zaman biz hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ulan la. Toy bir. Şimdi sesi fullleyelim ki ses siz de duyun. Dur bir dakika. Ananı sikeyim. Senin ben yapacağın işi ya. Granny geliyor. Lan gelme bak. Sinirim. Lan gel. Aa! Git ya. Yok git. Ya lan lan takıldım. Hadi. Kapat. Lan gelemezsin ki, gelemezsin ki balonu bal. Abi ben daha hızlı koşuyorum, nasıl oluyor?
Yat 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 yat. Ha bunu şuraya çek. Şerefsiz gitti mi? Ananı ya senin yapacağın işi sikeyim. Ben şuraya sansür koyarım ha. Ya çıldıracağım ya. Oha ya, bu çok zor bir oyun. <laughs> Ben bitiremem bunu. Bak zaten çıldıracağım. Yeminle oroç oroç beni sinir ediyorsunuz vallahi ya.
Yeter ulan ibine.
Ya ben senin yapacağın iş tövbe estağfurullah ya. Sırada bir gün var. Ya niye bu ses çıkıyor ya? Ya küfür ettiğimizde ya. Etme beni ha. Karşıma çıkma. Ha buraya gidiyor. Çok iyi. Orada bir şey düştü, oraya gidiyor şerefsiz. Geldi. Ya bak kalk git, nereden görüyorsun? Düşsen artık. La düş. Bak ben de düşeceğim. What? Ben böyle sikeyim ya. Geliyoruz bu çocuğu ya. Tövbe estağfurullah. Aha kode dur. Şunu al. Seni ben bir boyayayım. İyi ses çıktı bu arada. Seni ben bir boyayayım. Allah'ını seversen gir şuraya. Ne oldu? Bay sen şimdi böyle.
Oh be. Şerefsizden kurtulduk ya. Bana daha ölme, daha öldü. İngilizce anlamıyorum yeminle vallahi bak. İngilizce bilmiyorum ben. Hadi. Bir dakika mı 2 dakika vermiş. Ha, bu kitabı da bulduk. Biz bitiririz ki oğlum bu ölene kadar. Biz hep öyle yapalım bence. Çünkü bitirelim öyle. Hehehe. Kolaydı değil mi? Şerefsiz burada doğarsa ağlarım. O ses de amına ya. Ben şu örümcekten çok tırsıyorum ha. Aşağıdaki örümcekten de buradan da. Buradakinden de. Ne yapıyorsun lan yarram? Şunun altına girelim. Ya çıldırırsın ya, kafayı yersin. Ya senin reklamını ya. Kafayı yersin. Ha biz gidelim PUBG oynayalım. Granny nereden çıktı ki ya, ben aklıma böyle bir şey ya. Yeminle ya. Kafasına kolluklayacağım ben onu. Aşağıdan hangi? Piç Osman sen. İnin! Ya sen yap! Ya kalk! Geliyor. Oh.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ben beceremiyorum Granny'yi. Yeminle oyun beni çok sinir ediyor bak. Oyun beni çok sinir ediyor bak. Şimdi ben bu editlere uğraşacağım. Ya yeminle beni sinir etti. Arkadaşlar bir gün inşallah bitireceğiz bunu. Bitiremiyoruz aga ya, bitiremiyoruz. Söz olsun ki ben bu Granny'e biraz daha alışayım. Videolar biraz daha gelsin. Extreme modda bitirmeye çalışacağız ve bitireceğiz inşallah. Granny bitirmek zor da <laughs> Extreme modda. Yani sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Yeminle Granny beni çok ama çok sinir ediyor. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Granny bug'ları da gelecek bu arada. Onları da deneyeceğiz ha.